Açık olmadın bana Melis. Ya bak tamam, aşık olabilirsin, birini sevebilirsin. Ben buna zaten bir şey diyemem. Ama Kadir olunca iş değişiyor. Çünkü ben bu adamı çok iyi tanıyorum, ciğerini biliyorum. Ya ben bu adamı yanıma aldım, işe aldım değil mi? Senin o zaman gelip abine anlatman gerekiyordu durumu. Onun da delikanlı gibi karşıma çıkıp her şeyi açık açık söylemesi gerekiyordu. Ama işler bu noktaya geldiğinde değil, zamanında söyleyecektiniz.
Ya belki cesaret edemedik. Ya sen çünkü kendi doğrularından başka hiçbir şey anlamıyorsun abi.
Ya Melis siz denediniz mi bunu? Gelip söylediniz mi bana? Ben bu kadar katı mıyım gerçekten?
Abi ben seni çok iyi tanıyorum. Çok iyi tanıyorum ben seni. Ben senin öfkeni, tepkini çok iyi biliyorum. Böyle zamanlarda dinlemiyorsun bile. Koruyacağım derken körleşiyorsun.